Ama oğul ölmüş la.
Ha, ilk oyunda gittim ben.
Tukan abi.
Sikerim seni, siktir git. Amına koyarım.
Yapma. Utku yapma.
Amına koyarım ha. Amına. Şaka yaptım, şaka yaptım. Elraenn siksin sizi. Amına koyayım, nereye gitsem Elraenn diyor biri.
Ha, hep aynı kişi diyor.
La git! Lütfen. Ercan ne olur.
Geliyorum. Doğrayım Fulya ablaya.
Hayır ben küçük rakibim.
Abla.
Ya adama bıçak vermiş bana, kürdan verdi ya.
Tukan abi bul Okan.
Ne olur yalvarırım ya.
Okan yardıma gel Okan.
Amınıza korum. Amınıza korum. Korum amınıza. Korum amınıza.
Abi.
Oy.